Merhaba arkadaşlar. Bugün Bodrum sokaklarının birinci bölümünü çekiyoruz. Ee, şu an Ortakent şey sahilindeyiz. Ee, sağ tarafta deniz, sol tarafta da çok güzel mekanlar var. O zaman hazırsanız güzel yerlere gezmeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi şu şekilde sol tarafta arkamda görüyorsunuz. Çok güzel restoranlar var. Deniz manzarasıyla bu restoranları e, gayet güzel izleyebiliyorsunuz. E, şimdi oraya bir tane e, fotoğrafını, videosunu koyacağım. E, burada dikkat etmeniz gereken e, çok e, fazla sokak köpekleri var. Çok büyük ama gayet evciller. Size zarar vermiyorlar. Çok uzun zamandır buradayız. Çok uzun zamandır tatil yapıyoruz ve hiç daha birine saldırdığını görmedim. O yüzden gezerken içiniz rahat olabilir. Bu arada burada çok değişik şeyler satılıyor. Mesela bakın, tahta kaşıkçı. Gördüğünüz gibi çok güzel müzikli mekanlar var. Burada insanlar çok eğleniyor. Buradan geçerken siz de çok güzel vakit geçirmiş oluyorsunuz. Şimdi ee, bir misafir göstereceğim. Geri döndüm. Şimdi e, arkadaşlar daha böyle restoranların ve mekanların azaldığı, daha e, sokakta şeyler e, gözlüktür, kolyedir, su tabancası gibi şeyler satan marketlerin olduğu yere geldik. Ayrıca burada e, dondurmacılar da çok. Yani burada canınız dondurma çektiğinde şu an bizim gittiğimiz yönün arkasından biraz daha gitseydiniz, başladığımız yerin arkasına gitseydiniz çok güzel ee, Algida dondurmalar satılıyordu. Ee, buradan gittiğinizde de çok güzel doğal dondurmalar var. Hatta şimdi videoyu orada bitirmeyi planlıyorum. Biraz daha ilerlediğimizde Bitez dondurmacısı çıkıyor karşımıza. Kısa bir mola. Evet arkadaşlar, çok ünlü ve güzel dondurmalar yaptıklarını söylemiştim. İşte burada ee, en çok kuyruk gördüğümüz dondurmacı Sami Usta arkada duruyor. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz. Burada yine e, restoranlar ve e, restoranlar çoğaldı.
Oteller şöyle bir dizil kur, kurmuşlar burayı. Şöyle dizayn etmişler. Ee, bir restoran var. Hemen restoranın yanında da otel var. Ama restoran otelin değil. Yani çok değişik bir şekilde tasarımlar yapmışlar. Bize aşırı ilginç geldi bunlar. Ve bunların yanında burada çok güzel gözleme yapan yerler de var. Örneğin deminki yer gibi. Onun dışında burada bir parti mekanı var. Size de kısaca göstereyim. Aslında burası bir otel ama otelin çok büyük bir e, parti bölümü var. Bu sırada biz buraları gezerken sizlere e, çok tatlış bir şey göstermek istiyorum. Büyük ihtimalle süs diyebilirsiniz ama değil. E, çünkü arkasında plakası falan vardı. E, bu arada biz burada yürürken e, size şunlardan bahsetmek istiyorum. Dedim ama konuya geçemiyoruz. Çünkü burada çok değişik bir şey bulduk. Dün biz bunu gördüğümüzde şok olmuş durumdaydık. Evet arkadaşlar, şöyle yaklaşayım. Burada Aspava'nın oteli var. Ee, yani Ankara'da yaşıyoruz biz. Ankara'da da bir Aspava'nın restoran açmadığını görmüştük. Onu da gördük. Bu arada deminden beri sayıyorum. Şu an yürürken gördüğümüz üçüncü köpek ve sanırım daha yetmiş beş metre falan yürüdük. Belki yüz metre falan. Bugüne, bugün normale göre daha bayağı bir az e, köpek var. Dün buralar bayağı doluydu. Genelde de öyle dolu oluyor zaten. Çok değişik yerler var demiştim. Gördüğünüz gibi buradan bir restoranın önüne çok değişik heykeller koymuşlar. Birazdan size döneceğiz. Arkadaşlar şimdi güzel bir gün oldu. Güzel sohbet ettik. Ama e, varış noktamıza geldiğimiz için maalesef gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Çok değişik yerler var demiştim. Gördüğünüz gibi buradan bir restoranın önüne